Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Dublin ve İrlanda bu aralar giderek daha soğuk olmaya başlıyor. Hem soğuk hem rüzgarlı. Daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Özellikle gelirken ceketinizi, botunuzu, kazağınızı, yünlü neyiniz varsa getirmeyi mutlaka ihmal etmeyin. Mutlaka getirin yanınızda. Çünkü bunu niye söylüyorum? Görüyorum Türk gruplarında olsun, Telegram'da olsun vizesi çıkan arkadaşlarımız oluyor. Sürekli görüyorum bunu. Bu arada tekrardan tebrikler ve hayırlısı olsun diyeyim. Gelirken yanınıza arkadaşlar dediğim gibi kışlıklarınızı getirmeyi unutmayın. Mutlaka getirin. Giderek soğuyor burası. Lafın yeri gelmişken daha geçenlerde sizinle elektronik videosu paylaşmıştım. Bunun üzerine bir de giyim videosu çekmek istedim. Bu giyim videosunda arkadaşlar şu anda halen daha devam eden Black Friday yani indirim günleri ni aslında baz alarak devam edeceğim ve burada hem kendim hem de eşim genelde zaten mağazaya da gidiyoruz. Daha çok mağazalardan alışveriş yapıyoruz ama arada yine internetten alışveriş yaptığımız oluyor ve hatta yani aslında sıklıkla da oluyor diyebilirim. Daha çok ben tercih ediyorum. O yüzden bazı siteler var. Bunları sizinle paylaşmanın iyi olacağını düşündüm. Şu anda ekranda o sitelerden birini görüyorsunuz. Asos. Hemen geleceğim oraya. Arkadaşlar daha önceki eğer videomu izlediyseniz delivery olayına mutlaka dikkat edin. Çünkü hem her mağazada hem de yani her sitede delivery'ler özellikle yani kurye ücreti aynı olmayabiliyor. Bazılarında bedava oluyor. Bazılarında yani bedava da çok nadir bu arada. Bazılarında da yani illaki her ürün üzerine belli bir ücret konuyor. Ona göre kuryeniz yollanıyor. Yani buna dikkat edin derim. Ama genelde zaten indirimlerin güzel olduğu bazı siteler var. Yani burada bunları genelde İrlandalılar da bizim arkadaşlar ve ben de kullanıyoruz. Şu anda Asos sitesine bakıyoruz. Bu Türkiye'de olabilir. Emin değilim. Şu anda önümde zaten açık yaklaşık bir 10-12 tane yine site var. Yani hepsini sizin için seçtim. Hatta en iyilerini seçtim. Bazılarını İrlandalı tanıdıklarımdan özellikle seçtim ve buraya koydum. Dilerseniz hemen hızlıca bir başlayalım. Bakalım Asos'ta neler varmış. Arkadaşlar bu Asos'tan yani biz biraz sipariş verdik. Gelen genelde ürünler de bayağı iyi oluyor ve indirim yani günleri dışında da indirimleri yine olmaya devam ediyor bu arada. Onu söyleyeyim size. Ama şu anda tabii ki bunlar da Black Friday'i takip ediyor. İsterseniz bir erkek bir kadın bakalım. Yani belki öyle daha iyi olur. Şu anda erkek bölümüne gireyim giyimde. Bakalım neler varmış. Evet, şu anda bazı ürünlerde %80 indirim olduğunu söylüyor Asos'ta. İsterseniz arkadaşlar outlet ürünlerine de bakabilirsiniz. Genelde epey uygun oluyor. Mesela şuna biraz sonra bakalım hemen. Clothing'e gelip bir şansımızı burada deneyelim.
Hatta şuna bakalım. Nike ve Adidas'larda %80'e kadar indirim oluyormuş. Ve oluyor. Yani harbiden harbiden oluyor Asos'ta. Bu elektronik gibi değil. Öyle söyleyeyim. Mesela burada yani bir tişört var. Evet ve 7.30. Düşünün, Nike ürün ve orijinal tabii ki. Çakmasını, sahtesini satma gibi lüksleri yok. Mesela Vans'ın tişörtleri var. Bunlar da 13 ama kış geldi dedik. Bunlara bakmamız ne kadar doğru olur bilemiyorum. O yüzden direkt hemen değiştireyim ben buradan. Hoodies'lere bakalım. Yani kapşonlular. Bunlarda da yine arkadaşlar Puma mesela 30 euro. Yani bu fiyata kendi Puma'nın kendi sitesinde bile bulamazsınız, öyle diyeyim. Ben çünkü daha geçen baktım birkaç gün öncesinde Puma'nın kendi sitesinde böyle bir fiyat yoktu. Aynı şekilde yine bunlar da Puma. Nike mesela 43 euro olmuş. Adidas'lar 35 euro. Yani renk tercihi değişebilir tabii. Mesela başka neye bakabiliriz? Yine Adidas'lar burada 40 euro, 41, 59'dan düşmüş, 70, 79'dan 63'e düşmüş. Yani birçok ürünü yine buradan bulabilirsiniz. Aynı şekilde fermuarlı ürünler de var. Fermuarlı ve kapşonlu. Mesela 100 neredeyse 60 Euro'dan neredeyse 100 Euro'ya düşmüş. Bu da bayağı iyi. Mesela Reebok'un var. Bu da 45 Euro'dan yine 22 Euro'ya düşmüş. Bu da bayağı iyi. Yani indirime bakın. Yani resmen %50 civarında neredeyse bir indirim var. %40-50 arası. Onu görüyorum. Burada da zaten yazıyor aslında. Mesela 50'ymiş, evet. Başka neye bakabiliriz? Burada da 45 euro indirim var. Bir de isterseniz ayakkabılara bakalım. Evet. Yani hatta şöyle bakabilirsiniz. Arkadaşlar, ben genelde bu şekilde bakıyorum. View all diyorum. Buradan diyelim ki discount en yüksek olan %40-50'yi seçelim hadi. Tamam. Price range. Buradan fiyat aralığını kendiniz yapabilirsiniz eğer isterseniz. Ben buradan şöyle yapayım. Düşükten yükseğe doğru gidelim. Önce terlikler çıktı. Bunları hızlıca geçelim. Bakın 17 Euro'ya yine Pull&Bear da var. Veya Asos'un bu arada kendi ürünleri de var ve iyidir. Gerçekten iyidir Asos'un kendi ürünleri. Yani kesinlikle hani çoğu ürünü, özellikle giysi de tavsiye ederim. Ayakkabıyı denemedim ama giysiyi denedim. Yani gayet iyi eğer denememişseniz. Mesela French Connection var. 70 Euro'dan 19 Euro'ya düşmüş. Yani bu %72 bir indirim. Yani epey bir indirimli bir ürün aslında. Başka neye bakabiliriz? Mesela Superdry'ın ürünü varmış. Bu da 40 Euro'dan 27 Euro, 28 Euro'ya düşmüş.
Devam edelim hızlıca. Yani arkadaşlar burada epey bir ürün seçeneği mevcut. Yani her şeyi bulabilirsiniz Asos'ta. Ben size öyle diyeyim. Mesela botlar var. 73 Euro'dan 39 Euro'ya düşmüş. Bu arada botları yani ayakkabı ürünlerini TK Maxx'lardan da bakabilirsiniz. Daha önceki videolarımda bahsetmiştim TK Maxx diye. TK Maxx denilen olay, eğer yani bilmiyorsanız eğer arkadaşlar, bu çok bilindik markaları, işte yani her dünyanın her yerinden bilindik markaları daha çok çok uyguna yani satan bir mağaza. Yani normalde gidip atıyorum nasıl diyeyim, mesela bir İtalyan markasının bir ceket ürününü İtalya'da gidip 200 euroya alabilirsiniz. Ama TK Maxx bunu yani 80'e 90'a da satabilir. Yani 100 euroya da görebilirsiniz. Mesela ben takım almıştım oradan, bildiğiniz yani İtalyan <laughs> markası bir takım 50-55 euroya. Yani buradan da anlayabilirsiniz. Evet, yani burada hani bakmakla bitmez. Buradan yine kendi isteğinize göre gelip bakabilirsiniz veya outlet ürünlerine de bakabilirsiniz aynı şekilde. Yine outlet ürünlerinde de epey bir indirim oluyor. Yani bunda aslında her zaman indirim oluyor arkadaşlar. Bu arada bilginiz olsun. Yani sadece Black Friday'de değil, her zaman gelip Asos'a bakabilirsiniz. Diğerlerini de hızlıca geçeceğim. Çünkü genel olarak yani aynı şeyler. Sadece farklı siteler olacak. Bunda birazcık evet şaşırabilirsiniz. Çünkü bu trendyol. Trendyol normalde yani Türkiye'de biliyorsunuz. Ama artık trendyol İrlanda'da da var. Avrupa'nın birçok ülkesinde de var. Buradan da yine aynı şekilde gelip bakabilirsiniz ve bayağı şaşıracaksınız fiyatlara. Çünkü normalde hani İrlanda'daki fiyatlardan çok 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 daha iyi fiyatlara bulabilirsiniz buradaki herhangi bir ürünü. Mesela şöyle yapalım. İsterseniz kazaklara girelim diyeceğim. Bu sefer evet kadın demiştik. Bir erkek bir kadın demiştik. Mesela kadın bölümüne bakacak olursak. Buradaki kazaklar yani normalde hani bu fiyatlara bulmanız burada herhangi bir siteden neredeyse mümkün değil arkadaşlar. Hani bunu bilin. Trendyol'un kendi ürünleri zaten epey uygun. Yani farklı markalar da yine uygun ama yani daha çok evet kendi ürünleri çok daha uygun. Mesela burada atıyorum şöyle bir kazak var 12 euro ve puanlaması da bayağı iyi, yani neredeyse yani 5 puanla girmiş artık, öyle diyeyim. Yani ürün az mıdır çok mudur onu bilemiyorum. Çünkü biz de daha geçen bakmıştık, yeni keşfetmiştik. <laughs> Burada olduğunu yani biliyorduk Türkiye'de olduğunu ama burada olduğunu bilmiyorduk. Yeni keşfettik ve bayağı şaşırdık çünkü ürünler gerçekten epey uygun. Mesela şöyle ceketler var. Bunlar zaten bu yılın modası. Yani bu fiyata 36-37 euroya burada ya imkanı yok, bulamazsınız. Çok zor.
Veya bu yine aynı şekilde ceketi 31-32 euroya çok zor bulursunuz. Burada yine Trendyol'dan alışveriş yaptığınızda yani size epey uyguna gelir. Bu arada şunu da söylemeden geçmeyeyim. Trendyol'un sanırım kargosu ücretsiz arkadaşlar. Evet, yani yanlış duymadınız. Ücretsiz. Çünkü ben de kendim için bakıyordum ve öyle bir şey gördüm. Yani eğer yanlışım varsa tabii ki düzeltin ama öyle hatırlıyorum. Ücretsiz diye. Yani hem uygun hem de ücretsiz. Bilmiyorum. Yani bir bakmanızı illaki tavsiye ederim. Diğer siteye geçiyorum. Diğer sitede Boohoo Man. Yani bu da Boohoo aslında, men değil. Ben burada sanırım erkek bölümüne girmişim. Şöyle bir mesaj çıkıyor ekranda. Bu ilk defa sanırım sipariş verdiğinizde, eğer yanlış anlamadıysam çekilişte 1000 euro civarında bir para kazanıyorsunuz eğer buradan kayıt olursanız ilk defa. Yani çekiliş yapıyorlar. Kazanırsanız direkt 1000 euronuz oluyor. Bu sefer de ceketlere bakalım. Boohoo'da da yani genelde iyidir diye duyuyorum. Benim eşim kullanıyor bunu daha çok. Ve iyi yani öyle diyor. Burada da yine ceketleri 38 euroya bulabilirsiniz. Normalde 130 euro olan ceket 38, yani %70 indirim var. Mesela böyle bir ceketi 26 euroya bulmanız mümkün değil. Onu da söyleyeyim. Yani veya şöyle bir ceket. Yani tabii bunu bilmiyorum. Hani nasıldır kumaşı, kalitesi çok iyi midir bilemiyorum. Ama 120 euro olan mesela bir şeyin herhalde kalitesi yani iyidir diye tahmin ediyorum. 90 euro olan da aynı şekilde. Şurada var bir tane 56. Böyle yine aynı şekilde moda. Bu yılın modası ceketler var. Bu da 72 euroymuş. Yine buradan Boohoo Man'den veya Woman'ı var mı? Sanırım vardır. Ya da sadece Boohoo'dur. Buradan da aynı şekilde bakabilirsiniz. Diğer siteye geçiyorum. Diğer sitede bildiğiniz gibi, yani bilmiyorum Türkiye'de var mı ama Avrupa'nın birçok yerinde var. Zalando sitesi. Muhtemelen vardır ya. Yani Türkiye'de öyle diye tahmin ediyorum. Zalando'da da size çok uygun diyemem ama bazı zamanlarda cidden çok ama çok yani uyguna ürünler bulabiliyorsunuz ve kaliteli markalı ürünleri çok uyguna bulabiliyorsunuz. Az önce erkeğe bakmıştık. Şu anda da bayan bölümüne bir bakalım. Ne bakabiliriz? Ayakkabı bakalım. Ayakkabılar Skechers. Evet. Mesela burada da sanırım şu an muhtemelen Black Friday'den dolayı 31 Euro'ya düşmüş. 63 Euro'dan Skechers ayakkabı. Yani bayağı aslında iyi fiyat. Bunları tabii bilmiyorum. Evet, biliyorum bu markayı. Geçelim. Mesela bazı botlar işte 120 Euro'dan yine 60 Euro'ya yarı yarı indirim, %50 indirim var. Dockers var. Mesela New Balance var. Bilmiyorum burada şu anda yani bu mevsimde ne kadar iyi olur ama yazın güzel olabilir diye tahmin ediyorum. Tabii buradan yine seçebilirsiniz. Mesela bir tanesini buldum. 44 Euro. Ve evet %50 indirim var bunda da.
Yani epey bir üründe Zalando'da indirim oluyor. Normalde de aslında indirim oluyor ama sanırım şu anda Black Friday'de daha da bir indirimli oluyor. Yani Skechers'lar var veya işte Nike'lar var. Bütün yine aynı şekilde markaları bulabilmeniz mümkün. Mesela Nike'ın ürünü varmış. Burada ayakkabıyı göremiyorum ama 19-20 euroya düşmüş. Yani düşündüğünüzde aslında saatlik zaten kazancınız burada herhangi bir part-time işe girdiğinizde arkadaşlar, önceki videolarımda da söylemiştim, minimum 11 euro civarı olacak. Ve bunu yani 2 saatlik bir çalışmayla çok rahatlıkla böyle bir şey alabilirsiniz. Bayan arkadaşlar için de erkek arkadaşlar için de aynı. Diğer siteye geçeyim. Bunda da evet biraz şaşırabilirsiniz. Dunnes Stores. Dunnes aslında market arkadaşlar normalde, yani Lidl, Aldi, yani bildiğiniz Migros gibi bir market. Ama bunun kendi Dunnes Home veya Dunnes Stores, yani hem giyim satan hem de ev eşyaları hem de marketten oluşan zincir bir mağaza. Burada da bazı ürünleri, hatta yani birçok ürün diyeyim size, uyguna gördüm. Buradan da yine aynı şekilde Dunnes'tan bakabilirsiniz. Çünkü normalde hani bu ürünler, atıyorum şöyle bir hoodie, böyle siyah bir hoodie ve düz, aslında hiçbir marka olmadan bence çok şık. Yani böyle bir şey de belki isteyebilirsiniz. 10 euro. Çok iyi bir fiyat. Ya bilmiyorum bunda click and collect var mı? Mesela geçenki videomda bahsetmiştim. Yani sipariş verip yerinden alma varmış. Evet. Burada da var. Yani aslında hiçbir kurye ödemeden, ki bunun merkezde de çok şubesi var Dunnes'ın. Ve Dublin'in özellikle birçok yerinde var. Cork'ta da vardı. Gittiğimde görmüştüm. Mesela 10 euro cidden çok ama çok iyi bir rakam. Kodlarda da yine 15 civarı bulabilirsiniz. Mesela en düşük, en düşükten hatta sıralayalım. Bakalım nasıl bulacağız. 10 euroya da var. 15 euroya da var. Buradan da mutlaka bakmanızı tavsiye ederim. Çünkü fiyatlar harbiden iyi. Yani hatta ben buradan birkaç şey almayı düşünüyorum gelecek günlerde. Bakalım. Diğer siteye geçiyorum. Bu da M&M. Bundan da daha önce sipariş verdik ve memnunum. Arkadaşlar burada da birçok ürünü, yani her türlü giyim ürününü, her türlü ürünü diyeyim size, çok rahat bir şekilde ve uyguna bulabilirsiniz. Normalde de, normal zamanda da Black Friday'in dışında epey indirimleri de oluyor. Onu da söyleyeyim. Yani arada sırada bakın. Şöyle bir şey göstereyim size eğer bulabilirsem. Multipacks. Bu bildiğiniz paket şekilde satılan ürünler arkadaşlar. Yani atıyorum bir tişört alacaksınız değil mi? Mesela Bench markasının. Bu ürünün işte 3-4 adet farklı farklı renklerinde aynı pakette bulup alabilirsiniz. Aynı şekilde çoraplar için geçerli veya iç çamaşırlar olabilir, tişörtler, işte kapşonlular var mıydı bilmiyorum, hatırlamıyorum. Kazaklar bulabilirsiniz. Uzun kollular, gömlekler bulabilirsiniz. Buradan yani bakabilirsiniz yine. Evet, bunlar da aslında fena değil fiyat olarak. Hatta iyi. Mesela bu kazaklar 16 euro.
Veya işte ne bileyim mesela uzun elbiseler, yani böyle kazak gibi güzel aslında. Bence bayağı iyi. Fiyat olarak da çok iyi. Yani belki eğer marka takıntınız yoksa, markaya çok fazla takılmıyorsanız M&M'e bir bakabilirsiniz. Bu arada bununla aldanmayın. Gayet de marka ürünler de satıyor. Yani sizin bütçenize hangisi uygunsa hem daha uyguna da bakabilirsiniz. Çok fazla bilinmeyen markalar olabiliyor bazen ama olsun. Ve yani bayağı tanındık ve bilinen markalar da olabiliyor. Bunlar da tabii fiyatı da ona göre değişiyor. Mesela buradan <laughs> yılbaşı konseptli bir ürün bakabilirsiniz. Bunda da 16 euroymuş. 17, 18. Bu şekilde gidiyor ve fiyatlar uygun. Şöyle uzun bir elbise var ve bu 12. Yani buraya da mutlaka bakın derim. Burada da normal yani ince bir sanırım kazak var ve 10 euro bile değil arkadaşlar. Hani çok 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 iyi. Yani bu siteden ben birçok kez alışveriş yaptım. Hem kuryesi hızlı hem de gerçekten fiyatları epey uygun. Harbiden uygun. Diğer şeye geçelim. Bunda da arkadaşlar Sports Direct. Eğer İngiltere'ye gittiyseniz veya işte Polonya'daysanız, öncesinde ben oradaydım, veya başka ülkelerdeyseniz zaten Avrupa'nın genelinde olan bir mağaza. Burada da yine bazen güzel indirimler oluyor ama diğer mağazalara göre bir tık daha pahalı diyebilirim. Örneğin burada neye bakabiliriz? Su geçirmez ürünlere bakalım. Şu an Karrimor. Genelde bu Karrimor ürünlerini zaten Sports Direct satar. Bilmiyorum, belki kendi markasıdır. Slazenger var. İşte yani su geçirmez şeyler var. Ceketler var arkadaşlar. Buradan da bulup alabilirsiniz. Mesela büyük size'lar kalmış ama olsun. Adidas'ın ceketleri var. 90 pardon 70'miş. 95'ten inmiş. Bayağı iyi aslında baktığınızda. Yani diğer hani ben şu anda bildiğim için yani fiyatları aşağı yukarı direkt karşılaştırma yapıp hani iyi mi değil mi ona göre size söylüyorum. Aynı şekilde işte eşofmanlar var. 23. Mesela Gelert sanırım bu evet sürekli waterproof giyim malzemeleri ve ürünleri satıyor Gelert markası. Regatta iyidir. Mesela İngiliz markasıdır. Yine buradan bakabilirsiniz aynı şekilde Sports Direct'ten. Diğer göstereceğim siteleri arkadaşlar birazcık hızlı geçeceğim. Çünkü hep aynı şeyler. Elverys'de bunda da hem giyim ürünü bulabilirsiniz hem de özellikle daha çok az önceki Sports Direct gibi Elverys'de daha çok arkadaşlar spor ürünler, spor giyim ürünleri ve ya atıyorum işte spor, fitness ekipmanları gibi bu şeyleri bulabilirsiniz. Ama tabii ki birazcık fiyatları yine yüksek olabilir özellikle ekipmanlarda. Ama onun dışında bazı ve birçok üründe çok uyguna bulabilirsiniz. Mesela home gym olayı var. Birazcık giyimden çıkacağız ama olsun.
Buna hızlıca bakacak olursak mesela neye gelelim? Strength Equipment'a gelelim. Burada da varmış aşağıda ama olsun. Burada işte dumbbell'lar var. Mesela bunlar çok pahalı. Yani çift olsa bile 120 eurolar, 100 eurolar verilmez yani. Böyle bir şey alacaksanız kesinlikle Decathlon'a bakın. Onu tavsiye ederim. Mesela bu USV'nin şu barları bayağı iyi fiyatı. Yani bunun ikinci eli bile hani bu fiyata bulabilirsiniz. Belki zor bulursunuz, öyle diyeyim size. Hani iyi olan şeyler var, pahalı olan şeyler var. Her sitenin de avantajı dezavantajı buna göre değişiyor. Yani fiyat olarak bazı şeylerde çok iyi oluyor, bazı şeylerde gerçekten pahalı olabiliyor. Mesela bu bench aslında çok pahalı. Ne kadar USV'nin de olsa cidden çok pahalı ve 350'den düşmüş. Bu yalan yani, inanmayın. Hani profesyonel de olsa çok pahalı. Yani ben almam. Çünkü birçok şeyler var ve iyi ürünler özellikle Decathlon'da da var. Ki orada bile biraz pahalı. Amazon'a bakmanızı tavsiye ederim eğer öyle bir düşünceniz varsa. Little Woods İrlanda diye bir site var arkadaşlar. Yine burada da aynı şekilde birçok ürünü uyguna bulmanız mümkün. Yani birkaç defa bakmıştım. Fiyatlar fena değil. Yine siz bakarsınız. Size diğer göstermek istediğim mağazada arkadaşlar Adidas. Yani bunu zaten durup göstermenin pek de bir anlamı yok. Ama size şöyle bir tavsiye verebilirim. Eğer özellikle Black Friday'de bir şey alacak olursanız mutlaka markaların kendi sitelerine bakın. Hem Black Friday bölümleri oluyor ve çok uyguna şeyler bulabiliyorsunuz. Hem de normal zamanda da outlet bölümüne bakarsanız eğer, atıyorum Men'e gelip buradan şöyle yapalım. Men'e gelip buradan mesela outlet ürünlerini bakabilirseniz, şu anda göremiyorum. Burada bir yerdedir eminim ki. Yine aynı şekilde bayağı indirimli oluyor normal zamanlarda da. Mesela şu anda da sadece Black Friday bölümüne baktım ve %40 indirimli ayakkabılar var 60 euroya. Tabi bazı mağazalarda bunlar daha da uygun. Onu da söyleyeyim size. Mesela bu 38 euroymuş bayanlar için. 55'ten düşmüş. %30 bir indirim var. Mesela şu Ozelia Shoes diye geçiyor. Bu da %25 indirimli. İşte diğer ayakkabılara da veya herhangi istediğiniz artık ne varsa oradan bakabilirsiniz. Diğer siteye geçiyorum. Aynı şekilde arkadaşlar Puma da öyle. Yani tekrar tekrar aynı şeyleri bence söylemeyeyim. Boşu boşuna sizin de zamanınızı almayayım. Yine Puma'dan da çok güzel indirimleri oluyor bazen. Normal zamanda da ama Black Friday'de fazlasıyla indirim oluyor. Aynı zamanda buradan da sipariş veriyorum ben bu arada. Yüzde değil 50 Euro'nun üzerinde ücretsiz size kurye ile teslimat oluyor. Ve zaten siparişiniz İrlanda'dan falan değil, Almanya'dan geliyor direkt. Çok hızlı geliyor bu arada. Bir hafta içerisinde tahminen elinize ulaşır. Ama şu anda yılbaşı dönemi olduğu için biraz gecikme olabilir eğer şu anda sipariş verirseniz. Ve 60 gün iade olabiliyor. Ücretsiz. Yine aynı şekilde iade edebiliyorsunuz eğer beğenmediyseniz.
Diğerine de H&M. H&M'de de genelde daha önce bahsetmiştim aslında videolarımda. Bunda da kotlar özellikle bayağı uyguna bulabiliyorsunuz. Az önce bahsetmiştim. Diğer sitelerde sanırım yanlış hatırlamıyorsam M&M'di. Onda multipack'lardan bahsetmiştim. Burada da yine aynı şekilde multipack'lar var, görüyorsunuz. Buradan yani durup da tişört seçmek hoşunuza gitmiyorsa veya sevmiyorsanız, atıyorum böyle zaman vakit harcamayı, buradan direkt multipack bir ürün alıp geçebilirsiniz. Onun dışında mesela yine men ürünlerine bakalım. Evet, buradan kazaklara bakalım diyelim arkadaşlar. Mesela erkeklere en düşükten sıraladığımda arkadaşlar burada 10 15 Euro'dan 20 Euro'dan başladığını görebiliyorsunuz. Ve de mesela kotlara baktığımızda burada da yine aynı şekilde 20 Euro'lardan falan başladığını görüyorsunuz. Bazen yani şu anda pek de öyle süper bir indirim göremiyorum. Sıralamayı aşağıdan yukarıya doğru yaptığınızda, yani uygundan pahalıya doğru 13 Euro'ya bile pantolonlar olduğunu görebiliyorsunuz. 15 Euro da aynı şekilde böyle. Fiyatlarda fena değil H&M'de ve zaten biliyorsunuz H&M'in ürünleri gayet iyidir. Arkadaşlar diyeceklerim bu kadar. Yine video birazcık uzamış olabilir ama olabildiğince size siteleri göstermeye çalıştım. Sizin de zaten zamanla buraya geldiğinizde keşfettiğiniz siteler, mağazalar olacaktır. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Beğendiyseniz lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.